Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir replay analizinde daha birlikteyiz sevgili Bukalemun, Chameleon ya da Chameleon. Ben hala öğrenemedim. Jenny'e soracağım ben bugün nasıl şey yapıldığını, <laughs> bunun pronounce edildiğini. <laughs> ee, selam beyler, I came back diye geldi Dark. Hoş geldin Dark'cığım. Ee, replay analizi, StarCraft maçı yapıyorsunuz. Replay analizi, e, şey replayleriniz oluyor. Bu replay analizi Discord serverımızda replay analizleri kanalı var. Sizin de replayleriniz olursa altta videonun altında linkleri var. Discord kanalına, şey serverına gel. Orada drag and drop. Salla gelsin. Hiç sormana bile gerek yok. Onun dışında like edin, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür şeylerden, içeriklerden. Ve twitch nokta tv slash lambda cd'de bak canlı canlı yapıyoruz bu muhabbetleri. Gelin siz de katılın, takılın. Ee, Chameleon. Chameleon. Okey. Hayırlısı. Şarkısı var. Chameleon <laughs> diye. Şarkısından biliyor. Archon nasıl ya? Oynayan var mı? Archon modu mu söylüyorsun? Archon modu hani iki kişi aynı şeyi kontrol ediyor. Enteresan bir deneyim. Ben bir sefer oynadım. Archon tutmadı evet. Bence de ben de tutar gibi şey yapıyordum ama ee, aynen bu şey şey olmadı yani. Evet sevgili Chameleon, bu şu anda unranked Z V T. Chameleon e, şey yapmaya başladı işte. Ranked başlayacaktı. Unranked yükledi oyunu. Yükledikten sonra bir on gün boyunca unranked oynuyorsun. Ondan sonra açılıyor ranked. Sonra şey yapıyorsun. Bilmeyenler oluyor. Bu bedava. Bak bu şekilde ben. Para verip aynı gün açtırabilirsin. Ama lüzumsuz. Ben de ikinci account'umu açtım mesela. Sonra para mara vermedim. on gün boyunca unranked oynuyorsun. Ondan sonra ranked açılıyor. Mesela nasıl senin makro ile micro master'ı birleştirsek. Ha? Anlamadım. Şey, minute micro şeyi mi söylüyorsun? Ee, arcade modunu mu söylüyorsun? Printf'in yaptığı. Ha ha bir, ben makro yapayım, başka birisi mikro yapsın. Böyle güzel mikro yapan birisi Ali falan mikro yapsın mı diyorsun? İlk çıktığı zaman tanıtım olsun diye prolar Archon modu da oynadı turnuvada ama beklenen etki. Abi evet yani ilginç. Değişik olabilir Deldino. Takılırız. Gel sen ne yapalım işte. Ben, ben şey yapayım. <laughs> Ben makroyu yaparım. Ee, sen mikroya takıl. Bir dakika, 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 bir dakika. O layer timingini görmek istiyorum ben.
İlk queenlerini yapmaya başladın. Chameleon. Hah. Bak şimdi ilk queenlerini yaptın ya. Ondan sonra eğer ki Roach, Roach Hydra takılacaksan ee, şeylerine falan bakmıyorum bile şu anda. Önemli değil. Önemli. Nasıl açılış yaparsam yap. Önemli değil. Sadece olay şu. İki tane queen çıktı mı kardeşim? Inject lair. Inject ikinci queen. Net. Hiç düşünme hemen. Ha, inject bak yaptın ya inject lair hemen. Inject ikinci queen. Lair'ın hazır olsun. Lair olurken çünkü lair'ın yapma süresi uzun. elli yedi saniye. Şimdi bu sırada bu sırada ee, otuz dokuz saniye bak. Roach Warren daha kısa sürüyor, anladın? O yüzden şu poplar edecek. O pop ettikten sonra inject. Bak biraz bir tık erken yapıyorsun şu anda. Bir tık erken yapıyorsun. Bunlar gidecek. Bu larvayı harcayacaksın. Rah diye harcaman lazım. Basılı tut D'ye. dört tane Overlord. Pardon özür dilerim. Larvanı harcadın. İki tane mi Roach Warren yap? Ha yok. İki tane Evo, bir tane Roach. Gazlarını da al. Gazların sıkıntı çıkartmasın. Roach Warren'ın geldi. Bir tık hızlandıracağım. Bu açılış olduğu için buraya böyle detaylı bakıyorum. E, bak ince bir aksama var ama ooo bu kötü. Aa, buna katılmıyorum. No. <laughs> Ama önemli değil. Unranked maçı Ranked'e geleceksin. Ranked'e geldiğin zaman makro serilerine bakacaksın, takılacaksın, göreceksin. Ee, hepsini konuşacağız. Bu birazcık erken ama önemli değil. Ee, şu anda dediğim gibi yani Bronze League, Silver zaten Gold, Gold'dayım dedin şu anda galiba. Zaten anlamışsındır artık bunları yani. Aynen abi artık onu yapmıyorum. Çok geliştirdim bunu. Aynen tahmin ediyorum, tahmin ediyorum. Bu şu anda ilk şeyler yedinci maç mıydı? sekizinci maç mıydı? Öyle bir şey. Biz Archon oynadık mı arkadaşlar? O S C V üretmeye çalışırken ben bina yapmaya çalışıyordum. Çok <laughs> saçma bir şey oldu. Sürekli şu moddayız. Dur oğlum parayı boşa harcama, asker çıkarmam lazım. <laughs> Yok, bir, o onun olayı makro mikro. Yani bir arkadaş makrodan sorumlu, diğeri mikrodan. Diyor ki mikrocu usta bana atıyorum Swarm of Nidus. Nidus'a çevir diyor. Swarm of Nidus yapıyor. Şimdi bana şey lazım. Atıyorum Broodlord Corruptor'a döndüreceğiz bu kompozisyonu diyor. Onu işi yapmak makro ya onu üreteceğim. Al sana Corruptor'lar, Broodlord'lar ürettim şu anda diyor. Ee, üniteleri mikrocuya veriyor. Ondan sonra mikrocu kontrol ediyor bütün üniteleri.
Onun olayı, Archon modun olayı o yani, anladın mı? Hani ben bina yapayım sen şey yapma, öyle bir şey değil yani. Biri makro ile ilgilenecek, biri mikro ile ilgilenecek.
Our forces are under attack.
Bak hiç şeye gerek yok. Paniğe gerek yok şey e, Chameleon. Ee, güzel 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 güzel. İnceklerin çok iyi. Çok iyi. Şu anda bak. İnce bir larvaya harcamanda sıkıntı var. Larva üretimin güzel ama larva harcamada sıkıntım var. O sana Gold League'de de canını sıkacak. Teknolojiyi arttırıyor. Oh ey yavrum hepsini ver. <laughs> Olur olur. Olur, önemli değil, önemli değil, önemli değil.
Metamorphosis complete.
Şu larvayı harcadığın sürece önemli değil. Bak o, o larvayı harcamadığın için şu anda hata, hata, hata o bu oyundaki. Eğer ki bir hata arıyorsan bu oyunda temel olay şey o. Larvayı harcamıyorsun. Çünkü larvayı harcamamak demek sürekli her adımda ünite kaybetmek demek. Neden? Çünkü üretilmiyor. Bak şu anda bu şeyin Hatchery'nin larvası üç ya. Bak üç. Bu Hatchery larva üretmiyor şu anda. O üretmediği larva senin kaybettiğin larva. Anladın mı? Çok önemli bir detay bu yani. Oradaki kaybettiğin zaman geri dönüşü yok. Anladın mı? Bu yani şu anda Hatchery üretmiyor, duruyor. Anladın mı? O yüzden şey, bu Hatchery'nin kaç taneymiş? Bunda da üç. Bunda beş. Bunda beş. Hiçbir Hatchery'nin şey üretmiyor. Larva üretmiyor. Bu ne demek? Şu demek. Her on saniyede, şimdi on saniyede bir tane larva üretiyor Hatchery'ler. Her on saniyede dört tane larva kaybediyorsun demek. Anladın mı? Bunlar ee, larva cap olduğu için. Anladın mı? Her on saniyede dört tane larva kaybediyorsun.
Mutation.
Sanki, sanki rakip geliyor da senin dört tane drone'unu öldürüyormuş gibi düşün yani. Anladın mı? Ya da dört tane üniteni bedava öldürüyormuş gibi düşün.
Complete.
O yüzden bu larvayı harcamak çok önemli.
Our forces are under attack.
Neye bakıyorsun şu anda?
Mineral field
Burayı izliyorsun, güzel. Bu, bunu izlemek, bunu izlemek zevkli bir şey. Katılıyorum. Katılıyorum. Tamam bak chatte de söyleyecekler. Katılıyorum. Ama ve lakin abi bunu izlediğin için bak burada injectlerin kaçıyor. Burada injectlerin kaçıyor. Burada niye yapamıyorsun? Ha şey mi? Ee, Hive'ın yok çünkü. Bak ha Hive'ın anca oluyor. Olur. Buradaki inject'in kaçıyor. Buradaki gazlar saçıyor. Yani makro elementleri var kaçan. O yüzden izlememende fayda var. Zaten mikro yapmıyorsun. A-move gitsin. Anladın mı?
depleted.
Evet, bu bak Guardian'ın söylediği şey e, mantıklı ama şu anda Guardian bak şu anda Chameleon'un e, şeyi bu oyun yedinci oyunun mu sekizinci oyun mu ne yani unranked, anladın mı? Ona, ona göre inanılmaz bir oyun yani, çok iyi. Hive yapıyor yani, anladın mı? Ben yani Hive ben herhalde Silver League'den önce hiç Hive yapmamıştım yani, <laughs> anladın mı? Hani, ee, dolayısıyla şey yani iyi oynuyor, kötü oynamıyor. Bu söylediğimiz şeyler, bu ince kaç tane Overlord yapacaksın? Evet, doğrudur yani. Inject ettiğin hatchery sayısı kadar Overlord yapmanda fayda var yastık olması için yani. Ama şu anda e, temel, en temel şey yani. En temel bu oyunun şeyi zaten şu anda kendisi Gold League'deymiş, o yüzden bunları görmüştür ama Gold League'de de bu sıkıntıyı yaşadığını düşünüyorum. Yaşayacağını düşünüyorum. Larva çünkü genel olarak Gold League'lerde gördüğüm bir şey bu yani. Bu larva harcanacak abi. Bu.
Our forces are under attack.
Yaşıyorum abi, haklısın. Aa, evet. O larva, larvayı harcamaya. Ben kendim Diamond diyeyim, ben de yaşıyorum yani, anladın mı? Ben kafa gidiyor abi. Oyun oynarken başka bir şeye gidiyor yani. Anladın mı? Oradan saldırıyor, buradan saldırıyor, oradan haraslıyor falan filan. Upgrade'ini mi yapayım? Makrosunu mu, tekini mi e, düşüneyim? Karşı tarafın kaç tane base var, onları mı scout edeyim? Anladın mı? Larvamı mı harcayayım? Ya creep mi yayayım? Anladın mı? Bir sürü iş var yani. Ee, o yüzden kaçıyor, doğru. Ama işte baştan o alışkanlıkları, o larva alışkanlığını baştan edinirsen çok rahat edersin yani. İşime bakmaya çalışıyorum. Makro. Evet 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 evet. Onu izleyeceğin zaman gelecek. O mikroyu yapacağın zaman gelecek. Aynen. İkinci Spire. Ey be. Yürü be.
Mineral field depleted.
<laughs> Yürü, bunları saturate ettin mi hala? <laughs> Bak, bak ikinci Spire ne yapacak birazdan sana? <laughs> Eğer ki kullanırsan tabii. Baneling'le Spire ver, her şeyi ver. Yani şu anki oyunda şeye bakmıyorum. Yani böyle temel, böyle en kritik, böyle acayip bir hata yok. Abi şu anda kritik hata dediğin şey işte larvayı harcamamak bu. Çünkü larvayı harcamayı öğren. Ondan sonra larva üretme, injectlere bakmaya başlayacağız.
Mutation complete.
Anladın mı? Larva üretimi, üretimini arttıracağız. Sonra artık paran olmayacak. Larvan olacak, paran olmayacak. Ekonomiyi düzelteceğiz.
Mineral field depleted.
Anladın mı? Overlord supply blokları olacaksın. Kaç tane işte Guardian ismin dediği gibi. Kaç tane e, Overlord yapacaksın, onları düşüneceğiz falan filan.
Our forces are under attack.
Böyle teker teker arttır. Her şeyi bir anda yapmaya çalışma. Şu anda odaklandığın şey, eğer ki bak YouTube'dan izleyen arkadaşlar için de geçerli bu. Eğer ki Bronze League, Unranked falan, anladın mı? O, o, o ayardaysanız veya yeni yeni başlıyorsanız her şeyi bir anda düşünme abi. Yapacağın tek şey, eğer Zerg'sen larvanı harca abi. Bu. Eğer ki Terran'san binalarının e, üretimini ayakta tutmaya çalış. Eğer ki Protoss'taysan, Protoss'taysan Warp Gate'lerin, Gateway'lerin ya da Stargate'lerin Cooldown'larına dikkat et. Sürekli üretim yapıldığına e, yapıldığından emin ol. Ha, bu. Larvayı harcamak eşittir işte üretim yani, anladın mı? Bütün replay analizlerine bak. Şeyleri, makro seline bak. Yani o kadar tekrar tekrar söylüyorum ki yani. Makro ee, makro diyorum, özür dilerim. Ünit, ünit, üretim makro mu bel kemiği yani. Anladın mı? Üreteceksin ya. Şu anda burada max out'sun. Git öldür, evet.
Mutation complete. Our forces are under attack.
Neden sadece bu orduyla geldin? Normal bütün orduyu getirsene. Yalnızca deny edeyim dedin orayı. Çünkü bu şöyle yani. Yani nasıl söyleyeyim? Diyelim ki bu ordudan bir tane daha var, tamam mı? Aynısından. Eğer ki yarı yarıya verirsen çok daha kötü bir trade alacaksın yani. Çok daha kötü bir takas yapacaksın. Şu anda yani bu roach'ları bedavaya verdin. Ha, arkada daha yüksek teknoloji şeyim var. Güzel, mantıklı ama bak roach üretiyorsun. O zaman roach üretme. <laughs> Anladın? Bedavaya verdin roach'larını. <laughs> Anladım, Broodlord'ları bekledin, evet. Evet.
Mutation complete. Mineral field depleted. Mineral
Bunun karşılığında yani o roach'ların bazen yapar, ben de yaparım mesela artık, çünkü bu evrede artık roach, roach'un evresi geçti. on dördüncü dakika oldu. Roach'lar çöp artık. Doğru bir şey yapıyor ama bu kompozisyon olayı. Kompozisyon olayını Platinum'da konuşacağız daha. Daha hiç önemli değil kompozisyon. Sen üretimine devam et. Bak şu yüz doksan bir var ya, bu seni rahatsız etmeli. Bu iki yüz olmalı. Anladın mı? Bak upgrade'ler. Oo nice. Tatlı bak. üç üç upgrade yapmışsın abi. Unranked oyunda yani. Mis gibi.
Our forces are under attack.
Şimdi o marineler Broodlord'ların altına girmeye çalışıyorlar. Hiç korkma A-move ya. A-move. Hiç korkma. <laughs> Ah, korkmuş. Bak neden korkma diyorum? Çünkü ne zaman korkacaksın marinelerden Broodlord'ların varsa? Marineler şunun altına girerse o zaman korkacaksın. Ama altına giremediği sürece marineler her zaman Broodling'lere ateş edecekler. Aynı şey tanklar için de geçerli. Tanklar eğer burada siege edilmiş tanklar olsaydı ama o kendi kendi marinlerini patlatacaktı. Ki yaptı galiba birazcık. O yüzden ben marinler Broodling'lere vurduğu sürece devam et Broodlord'larla saldırmaya. Çünkü Broodling dediğin bak enerji based yani, anladın mı? Bu gayet güzel.
Vespene
Bak iki yüze çıkarttın. Injectlerini yapmaya çalışıyorsun. Ben hızlı şey yaptığım için. Gayet güzel. Gayet güzel. İşte bu abi. Kaç tane şeyim var? Drone'um var. seksen. Güzel. Kral, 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 kral. İşte bu. İşte bu. Ama ordunu A-move yap. Ordunu gönder. Ordu, zaman verme karşıdakine artık. Ha, burada bir şey mi öldürdün? Ben onu mu kaçırdım? Aa eyvallah, tamam tamam tamam. Dış base'leri. En dış base'i neredeyse, evet aynen öyle. Çok mantıklı hareketler yapıyorsun. Burada G G yazdım, sonra pişman oldum, sana söyleyeyim. <laughs> Eyvallah eyvallah, hatırlıyorum söylediğini.
Depleted.
Nerede G G yazdım bakayım.
Mineral depleted.
Bakayım dur. Yalan.
Our forces are under attack.
Burada daha bilmiyorsun G G olup olmadığını. Yenebilir. Bu arada Hidralar yine halaydaydı, gördünüz mü? <laughs> Yine bir tane daha.
Mineral depleted.
Ne oldu o Hidralar orada? Dur bakayım.
Mineral field
Hidralar, Hidralar yine halaya çıktı galiba. <laughs> Hidra halayına ne güldüm ya. Abi geçen bilmeyenler varsa YouTube'da e, replay analizlere bak, Hidra halayı diye bir şey yaptı.
Forces are
Thumbnail'ında Hidra halayı yazıyor. Onu bul. Eee İnanılmaz güldüm. Ha. Her seferinde böyle gülce, gülmek istiyorsanız açın o videoyu, şey yapın. İzleyin. Bak bak <laughs> Hidra ne oldu abi Hidra'da? <laughs> Bir böyle bir halaya mı dursak dediler, yok yok dur dövüşelim dediler. <laughs> Anladın mı? Bir yere bir yanlış bir move geldi galiba. Move command geldi galiba. Burada mı dedin G G'ye? Broodlord Hydra. Abi ne üretirsen üret. Bak şu anda da üretmiyorsun. Bak şu anda o unuttun. Şu anda öldürüyorsun ya. Bakar mısın? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Production tab'ın bomboş. Ne bir upgrade var, ne bir şey var. Yeni bina yapılıyor. Yeni gazlarını almadın dış base'lerde. İnecekler. Yok abi herhalde bitmiş gibi bir şey de orada yaz. Eyvallah. Peki sana bir soru. Sana, sana bir soru. Ama, ama dürüst ol. Dürüst ol. Harbiden ofensif G G şeklinde mi yazdın yoksa Robinson gibi hani bilmeden ben tebrik etti, tebrik edeyim karşındakini öyle mi yazdın G G'yi? Yoksa harbiden Allah diye mi yazdın? <laughs> Dürüst ol. <laughs>
Mineral field depleted.
Ofansif mi? <laughs> Dürüstçe tamam, burada biz biziz. Vallahi abi boş G G yazmış bir şey diyeceğim. Aa eyvallah tamam. In your face G G. <laughs> Ben de öyle düşündüm aynen. <laughs> Ya bazı tamam anladım anladım. O, o şey yani hani ne, ne diyeceğini bilemeden belki ya da ne bileyim. Bazen olur öyle tamam yani. O, o ofensif değil. O, o ne yapacağını bilememekten belki yani anladın mı? Şu anda şu anda belki evet yüz elli A P M yapıyor. <laughs> Take your face for shit. Gaza geldim ya. <laughs> Evet evet. Ya tamam gaza geldiysen öyle şey yaptıysan sıkıntı yok canım. Ya zaten sıkıntı yok. Yani sen pişman olmuşsun sonradan. Ee, evet gayet güzel. Normal Broodlord'larda artık ezeceksin geçeceğim. Ben niye normal hızda izliyorsam bunu. Bu arada normal hızı bilmiyorsanız normal normal oyun hızından daha yavaştır normal. Normal oyun hızı faster. Bunu hangi expansion'da değiştirdiler? Sanki Wings of Liberty'de de şeydi. Eskileri hatırlayanlar var mı? Legacy of the Void'da mı faster aldırdılar o oyun speed'ini? Default. Ha burada mı yazdın?
Mineral field depleted.
<laughs> O Battle Cruiser'lar. Hydra ile desteklemen çok iyi. E o G G yazmış işte canım. Geçti mi? Aa pardon eyvallah tamam görmüş. Neyse önemli değil önemli değil. Neyse karşıdaki de şey yapmış. Karşıdaki de normal G G demiş çıkmış. Ee, sıkıntı değil. Olur böyle <laughs> şeyler. Legacy of the Void'da mı sort? Eyvallah. Çünkü oyun hızı normalde şey. Şurada game speed var. Şurada gameplay. Nerede o game speed? Aa burada şu anda oyun içinde değiliz. Şu anda şey replay şey bu değil mi? Aa, galiba ondan dolayı. Normal oyun hızını değiştirebiliyordun da. Evet sevgili dostlar umarım yararlı olmuştur. Ee, Chameleon tebrik ediyoruz. Şu anda da Gold League'deymiş arkadaşımız. Kral Gold League'den de replayler atarsın. Siz YouTube'da, YouTube'cular sizlerin de replayleriniz varsa Discord serverına gel replayleriniz üzerine drag and drop salla. Üst seviye arkadaşlar varsa onlardan da bekliyoruz. Diamond bir dün şey yaptık. Dün Masters replay yaptık. Gönderin atın gönderin takılalım muhabbetini yapalım. Ben yani dediğim gibi ben kendi seviyemi biliyorum. Anladın mı? Ben seviyem Diamond. Bana Masters'dan oyun geldiği zaman ben hata hata söyleyecek değil, daha böyle cast gibi oluyor yani. Muhabbetini yapıyoruz. Sıkıntı değil yani. Maksat muhabbet. Onun dışında gelin twitch nokta tv slash lambda_cd'de bak canlı canlı muhabbet ediyoruz. Siz de gelin takılalım. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. İyi eğlenceler. Bye bye.